arkadaşlar bugün sizlerle beraber dört çocuk oyunu oynuyoruz abi. Sunan aman annemin telefonunu sesini kıssana. Suna diğer bölüm Suna vardı. Suna bize rezillik çıkarmıştı. Bu sefer gene oynuyoruz dört kişilik oyun. Ama arkadaşlar e, yani altı player oynamayacağız. Normal oynayacağız. Bu sefer Suna yok. Evet Suna yok. Yanımda Azra, Azra, Alper, Umut, Almira ve ben oynayacağız arkadaşlar yalnız bu oyun 4 kişilik ve biz 5 kişiyiz. Ee, ben sen olayım mı? Bir saniye. Umut ve Almir aynı anda olacaklar. Yani beraber olacaklar. Ben sen olayım mı? Sen ben olamıyorsun. O zaman 4 e, player 7. Oyunlarımızı evet, seçiyoruz. Ben Gelin. Seçim, ben seçim. Bir, Ama iki, senin bilmediğin bir, oyunlar da var. Iki, i̇ki tane var. seçim. Bir, i̇ki abi, ben bu oyunu hadi oynayayım. Oynar mısın? Tamam Dan, Almira gelin herkes herkes girer sen de seçsin oyunu. İki tane seçelim. Önce ben seçeyim. İki dur. tane seçelim. İki tane seçelim öyle yetmez ama kimseye. Azra seç. Tamam. Ben Alperen. Alpen pasta. Alperen pasta pasta. <laughs> Umut pastayı seçsene. Almira. Ama şunu seç. Almira dişi seç dişi. Diş, Diş. çok güzel. Diş seç. Tamam ben dişi seçtim hadi. Azra. Azra iyiyim. sonsun. Azra şunu seçsene bak şu çok güzel mesela nerede o? Tang. Ya da futbol ya da ne bileyim şu kedi. Durun durun. Bırak oynardan birini seç. Şu. Tamam. Şimdi renklerimizi belirseyim. Ben sarı. Emre ben, ben, ben sarı olacağım. Aba dur. Bir şey, dur. Ee, oyun gitti. Dur iki dakika şunu açayım arkadaşlar. Ama oynamıyoruz bekle. Renkleri belirteceğim burada. Heh. Niye? Renkleri belirteyim de anlamazlar. Çünkü oyun başlar başlamaz şey oluyor. Aynı oyunları gene seçeceğiz bu arada. Mavi olan benim. Emir arkadaşlar. Mavi olan Emir. Ben yeşil. yeşil. Aa, bir saniye. Herkes sevdiği rengi geçecek bu arada. Mavi olan benim arkadaşlar mavi yani mavi olan Emir arkadaşlar mavi benim arkadaşlar yeşil ol mavi, yeşil, bir saniye ama ben maviyim yeşil yeşil ben yeşil Ye çok bir severim. saniye yeşil Alperen olsun ya, yeşil. sen kırmızı ol bence ya, ya. tekrar ediyorum Arkadaşlara özel re e renklerimizi özel ben Hı maviyim Emir mavi arkadaşlar Alperen yeşil arkadaşlar ya, Alperen olsaydıyım. yeşil Alperen yeşil bakın unuttum. o zaman ben sarıyım. Azra kırmızı olsun yok Alperen. yok almış kırmızı Almira Umut kırmızı olsun. Yok ya. Beni dinleyin. Ben maviyim. Alperen yeşil, Azra kırmızı, Umut ve Almira sarı olsun. Olur mu? Bir şey olmaz ya. Renkler zaten çok da önemli değil. Sadece arkadaşlar öyle kimin nerede olduğunu bilsin. Ben seyi olmak istiyorum ya. O zaman ben maviyim. Alperen yeşil, Azra kırmızı, Umut ve Almira sarı. Bu arada evet. Umut önce Umut oynayacak, sonra Almira, sonra Umut, sonra Almira diye gidecek. Sırası da işte. Aynen. Abi dur buraya al belki. Biz oyunları yapayım. seçmiştik. Oyunlar şunlar da dur bekle. Bir, bu vardı. İkincisi iki, şu. Bu vardı. Umut dur umut dur. Hayır abi, Bir or. de benim oyunum. E, ee, şunlar vardı. Ha. Bir de. Vardı. Ben de onu. <laughs> iyi de seçmiş. Şey orada. Ben su kuş iyi seçmedim. Oradayız. Ha. Mutfaktan. Pasta mıydı? Evet. Umut pasta kesin. Bir de buna Tamam. Hadi. Renklerimizi öğrendiniz. herkes çabuk kendi yerine geçsin. Çabuk herkes. Önce Umut oynuyor. Ben Hatta Almira oynuyor. Almir. Ben yeni baktım ya ben de görmedim. Ya oy oy herkes kendi yerine geçsin. Önce arkadaşlar Umut oynasın. Almir sen kendi takımını destekle. <laughs> önce Umut oynuyor. Gel Umut. Tamam önce Almir oynuyor. Bekleyin. <laughs> <laughs> dur dur Gülen yüzdü. <laughs> önce bu olmasın. Önce hazırlanalım diye bu olsun. Tabak. Bir de benim oyunum. <gülüyor> ee, <gülüyor> vardı. Tam. Dur Renklerimizi biliyorsunuz. Dada. Bekle. A Basmayın. An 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 bekle, Dada. bekle. Lan bu oyunda acele etmemize gerek yok. Bu oyunu direkt başlamayın. Almira. Al ama e bir saniye. Almira Umut siz sırayla yapacaksınız. Ama. Tamam mı? Sırayla dişliğinize diş basacaksınız. Umut, İlk Umut oynayacak. Önce Bakın arkadaşlar, zaten Azra, Alperen ben 8 Umut ve Almira beraber. Önce Almira oynayacak, sonra Umut, sonra Almira, sonra, sonra sıra sıra Umut geçecek, sıra, sıra sıra, evet. Almira. O zaman Almira sarı. Almira'nın sıra. Azra'da kırmızı. Mavi benim. Alperen yeşil. Ay bu çok Umut. Umut basıyor. Umut. Ya Almira. Umut iki kere basacak. Azra öldü. Umut iki kere basacak. Dur bekle Alperen. Umut bas. Bir. Hayır benimkine bastı. tamam Umut da bitti. Almira bas. Ya. Ay. Alperen ya, da öldü. öldü. Umut Almira ve ben kaldık. Almira. Oo ben kazandım. Ben dedim. Ya ben nasıl? Ben dedim. E, şimdi Umut oynuyor. Bu oyunu Umut oynuyor. Bu oyunu. Diğer oyunu Almir oynayacak. Sen ciddiş oyununda beraber oynadılar. <laughs> Herkes kendi şeyini e, Umut bu sensin. Ya, Azra ya, bu sensin. Alperen sensin bu da benim. Herkes kendi şeyini kontrol tamam, ediyor. Umut elini ben beni çek. <laughs> Dikkat edelim. <laughs> Kayıt mı ettin Umut yapma. <laughs> Ben kaybediyorum. Ben o da ilk mi kısım bu. Bu. Ama o benim. Hayır benim. Bu. Ha. Bu. Yes. <laughs> ben yaptım. Alper e salladı salladı bardak? Ya çek. Ya çok ıslandı. Aynen. Ama ben hala takip ediyorum. Ben de takip ediyorum. Ben de. Alper elini çek. Umut. Çık, çek çek. <laughs> Öyle yapmak yok elinizi yani. çekin hele kaybedecek. Kaybetmek üzereyim ben. Ben de. Umut. Ee. Bu im gene. Bu. Umut bence Alperen sen o sen başkasına git. Ya kaçırdım ya kaçırdım. Abi. Ya o diye senin yüzün oldu ya. Neyse hadi hadi. Ne? Ya ben yüzümden, ben gözümden kaçırdım ya. <laughs> ben kaçırmadım. Ben kaçırdım. Neyse. Kaçırdım. Bak akmadım. Ben amacık kaçırdım. Bir i̇kinci diyorum. Bak. Benim. Ben yine bu diyorum. Uğur. Bakalım Umut'la benimki aynı mı çıkacak? İnşallah aynı. Ay! Aa! Alperen'le ben. ben kazandım. Bu arada bir şaş salladım ha ben salladım tuttu. <laughs> Şimdi Almir oynuyor. <laughs> Alperen'le ben salladık tuttu. Ha arada Şimdi... sallamadım ben tuttum. Alperen tutmuş ama ben salladım. Şimdi Almira oynuyor. Dur bekle kimin sırası? Alperen. <laughs> Kart tekrar. Şimdi kimin sırası? Al, Almira. Almira Umut gelin siz bunda beraber oynayın. Azra da. Oo dur hele. <laughs> dur dur dur. Peki bende. Abi Alperen bir tane bildi. Ua Umut Ne başlıyor Sonra Almir oynuyor. Herkes bu kedinin turuncu kedinin eline niye şey yaptı? Oo! Oo! Dur Ayperende. Ah. Umut da. Bu. Hay Almira'daydı. abi buldum buldum. Aa. Dur Hayır, be, azra, ben... azra, da bir oldu. <laughs> Diğer tur Almira oynuyor Umut. <laughs> ben de. Neyse birim sen. Ben de ya. Ben de. Abi ben de seninkine basacağım. Ben buldum ben buldum seninkini. Dur. Kapıda? Es. Ya ya. Abi ya. Almira sende. sende. Almira da. Umut Almira da. <laughs> ben el kral, el kral, onu görmedim de. Onu Ay. görmedim de. Onu görmedim de. Onu görmedim Abi ya? oluyor. Ben de. Ya, ya. benimkine basmayın ya. Ne var benimkinde? Bir saniye. Görürsünüz siz. <laughs> <Tö>, abi, tõ, abi, ben şatır şatır bili. Durun <tö>, <Tö, livest dieser drink> <laughs> ben de güne basacağım. Benim sıram. Bu demir öbüğ hangisi? Ben. Ya! Ne? ben ben de yok. <laughs> <Sat> Değil be. bende. Bu a. <laughs> e ha <gülüyor> <yapayım>. <gülüyor> <gülüyor> hadi yav Çoşunyi yaptım ya, uyan. <laughs> ya. oğlum 3 ben 4'müş ben 3 4 boynu umut oynuyor ben yine ben de oynadım. Ne? Bunu Umut oynuyor ama bu çünkü şey değil. Azra buraya gel. Yok. Yok, ben Oğlum 3 birden öldü lan aynı anda. Bir saniye. <gülüyor> <Oha>! <gülüyor> Hepimiz kazandık. 6 9 10 Ben orada ölmeseydim sadece ben kazanacaktım bu arada. Bu arada. Bu arada. Abi, bu Şimdi Almir oynuyor. Ben bu oyunu çok severim. Sukeşi. Pubz oyunu ben de çok seviyorum arkadaşlar. Adı, bu oyunun adı Squishy oyunu. Squishy değil bu. Pasta. Squishy. Pasta. Squishy. <gülüyor> Pasta. <gülüyor> Pasta oyunu line Squishy. line Pasta. aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Nasıl? bir <laughs> sıfır <2, 1, gülüyor> birinci test bir sete bir stek. Ben bir stek yaptım. Bakalım ikinci kim olacak? İkincide ben oyum. Bir hay. Bitti. Süre bitti. Ben, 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 ben kazandım yine. İkinci. Iki, iki. Ben ama ben, ben, ben de çok yüksek Şimdi Umut oynuyor. <laughs> 12 12 12. 6. round. Bu oyun nasıl bir bu oyun? Bunda... Aa, hayır ben onu bilmiyordum. <laughs> Bunu tekrar yok mu? Emre abi öldün ya ben ondan anladım. <laughs> <laughs> Aga ben <laughs> Şimdi Almira'da. Bu oyun benim Almira. Ben kazanmalıyım. Abi ben kazanayım da beraber kazanalım Senle kupayı. Ya ben de oynayayım. Hayır. Ya ben... hayır mı hayır mı? Bekle lan sen görürsün Alperen. İyi. <laughs> <laughs> Ben. ben niye oynamıyorum? Sen hakkın bitti bu oyunda. Bekle. Geri geleceksiniz ama diğer sur. sür. Abi o. Azra bas. Alper'e al bunu.